Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin sert düştü arkadaşlar. Zaten son 1-2 haftadır uyarıyorum sizi. 3 günlükte kesişimden bahsediyorum. Ve dediğimiz gibi de oldu. Düşüş geldi. İyi mi oldu? Nakitte olanlar için iyi oldu. Malda olanlar için kötü oldu arkadaşlar. Hayatta böyle değil mi zaten? Birileri kazanırken birileri kaybedecek. Değişmez bir kural. Neler olup bitiyor acaba? Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar şöyle düşen trend hatları çizdim sizin için. En son pembe çizgimiz vardı. Orayı kıramadık. Daha sert düşüşler geldi. Şimdi kırmızı oluştu. Oraya takılı kaldık arkadaşlar. Orayı kırmamız için 102.160 üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Oranın üzerine atarsak, tutunmayı başarırsak sıradaki hedefimiz 104.000 seviyelerini gösteriyor. Zamana bağlı tabi, eğimli bir çizgidir. 104.400 diyelim biz. Üzerine 4 saati kapatabilirse 106.000'e belki bir hareket görebiliriz. Yani yükselişlerde bu noktaları takip edeceğiz. Tamamen düşen trend kırılmadıkça da boğa boğa denmez arkadaşlar. Düşen trend hattımız nereye kadar eğim vermiş? Ana düşen trend 109.470. Oraya kadar eğim vermiş durumda. Tabi ilerinin mevzusu bu ama hani ara ara böyle göstermekte fayda var. Şimdi gelelim diğerlerine. 3 günlük arkadaşlar. Kesişim geldiğinde uyardım. Hatta gelmeden önce, kesişim gelmeden önce şunu söyledik. Arkadaşlar bu kırmızıya döndüyse kesişim de gelir. Çünkü geçmişe gittik, her defasında öyle olmuş ve kesişim geldiğinde de Bitcoin en az %10 düşmüş. Bunu tane tane anlattık arkadaşlar. Yani şaşırdık mı düşüşe? Şaşırmadık tabii ki. Tabii gündem yoğun, bir şeyler oluyor dünyada falan. Ondan dolayı düştü deniyor falan. Ama daha İran İsrail'e saldırmadan veya İsrail İran'a saldırmadan önce bu kesişimden bahsettik biz. Arkasından bu olaylar gelişmeye başladı tabii ki. Bir şeyler sebep olacak. Önemli olan dünyada ne olduğu değil, bu sinyaldi bana göre. Ve tam tarif ettiğimiz şekilde sonucunu yaşadık arkadaşlar. Altcoin'ler sert düştü. Oraya geleceğiz videonun sonunda ama şimdi tane tane gidelim. Buradan yukarı gider mi artık? Dediğim gibi direnci kırarsak o zaman tekrar yukarı yönlü gideceğiz. Nerelere gidebiliriz? Onları da anlattık. Peki düşüşler devam ederse nereye düşer? Oraya da geleceğiz. Günlükte alt banda düşme riskinden bahsettim. Oraya da düştük arkadaşlar. İğne atıldı altına.
98.000'e kadar düştük. Oradan güzel bir tepki geldi. Ne kadarlık bir tepki bakalım. %4. Buradan orta banda gidebilir mi? Neden olmasın? O zaman ne yapmış olur? %7 gibi tepki vermiş olur. Gayet yeterlidir. O da 104.900 800 o seviyeleri gösteriyor. Eğer günlükte orta banda sekeceksek. Yani zaman zaman bu oluyor tabi. Mesela burada alt banda gitmişiz. Orta banda tekrar yükselmişiz. Gördünüz mü? Burada alt banda vurmuşuz. Orta bandı da yarmışız. Burada alt banda vurmamızla sert tepki gelmiş orta banda doğru. Yani bu oluyor. Genelde oluyor. Burada da alt banda düşüp orta banda bir daha gitmiş. Burada alt bandı yarıyor, orta banda gidiyor. Alt banda düşüyor, orta banda gidiyor. Alt banda düşüyor, orta bandı yarıyor. Burada da alt banda düşüp orta bandı yarıyor. Yani genelde böyle bir tepki geliyor. Orta banda doğru en azından normalde tepki gelmesi lazım arkadaşlar. O da 104.800 seviyelerini gösteriyor hemen hemen. Şimdi burada başka durumlar daha var. İki günlüğe baktığımızda orada da alt banda vurmuşuz. Orada neler oluyor? Mesela en son alt banda vurduğumuzda iyi bir tepki almış. Gördünüz mü? Burada alt banda vurduğumuzda orta banda tepki almış. Alt banda vuruyor, orta band, alt band, orta band. Bakın böyle böyle gidiyor. Burada sadece manevra yapmış burada. Yarmış alt bandı, altında kapanış yapmış. Bu defa yapmadık. Dolayısıyla şuradaki hareketle şimdiki hareket aynı değil. Ama genelde iğne olarak alt banda dokunduğunda orta banda tepki vermiş. Neresi orta band? 105.800 bir ihtimal oraları da deneyebilir. Bakacağız. Adım adım gideceğiz. Dirençleri takip edeceğiz arkadaşlar. Yani şimdilik tepki potansiyeli var. Şimdi şöyle baktığımda da likidasyonlar birikmiş arkadaşlar. Ne kadar birikmiş? 103.700 oralarda birikmiş, epey bir birikmiş yani. Oralara kadar devam etmesi lazım. Oraya gitti mi direnci de kırmış oluyor. Direktman sıradaki hedefe odaklanabilir. 104.000. Devam edelim arkadaşlar. Haftalıkta Bollinger ne durumda? Oraya bakalım. Haftalık orta bandımız 94.800. Olası sert bir düşüş daha gelirse düşebileceği yer orası olur diye düşünüyorum. Şöyle anlatayım size. Haftalıkta tepe oluşumundan bahsettim daha önce. Ve tepe oluşumundan sonra sert düşüş geldi. Şu noktaya geldiğimizde burada sert bir düşüş yaşanıyor. Orta banda gelmeden bir daha yukarı gidiyor. İkinci tepeyi yapıyor. Daha sonra orta bandı yarıyor. Şimdi burada da ikinci tepe yapabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Olabilir. Ama hani Bu hemen olmuyor. Haftalar sürüyor. Bu ikinci tepeyi bitirmesi haftalar bulabiliyor. Dolayısıyla hemen bugünden belli olmaz. Devam edelim. Günlükte bu sinyale değindik. Uzun dönem yeşil giden kırmızıya dönüyorsa problemdir. Ve dediğimiz şekilde de gerçekleşti olay arkadaşlar. Bakın biz burada tamam gündem arka planda izliyoruz, takip ediyoruz. Herkes takip ediyordur. Dağda yaşamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ama grafik zaten arkadaşlar bizi uyardı. Uyarmadı mı? Uyardı. Bakın geçen haftaki videolarıma bakın. Ondan önceki haftaki video. Yani bu sinyallere değindik biz zaten. Ve iyi sonuçlar olmadığını gösterdik. Şimdi günlükte bu yeşile dönmesi lazım bu kırmızı ki güzel bir şeyler düşünebilelim. Ama şimdilik hala kırmızıda devam ediyor. Ara ara bunu da takip edeceğiz. Artı benim için en kritik sinyallerden biri de sarının pembeye dönmesiydi arkadaşlar. Sarı çizginin pembeye dönmesi. Orada da genelde alt banda düşmüştü, tarif ettik. Şu an biz alt banda düşmedik. Peki buradan düşer miyiz? Olabilir. Düşerse neresi? 96.000 seviyelerini gösteriyor. Şimdi arkadaşlar şu noktaya geldiğimizde daha önce de gösterdim. Sarı pembeye dönüyor, sert düşüyor. Öncesinden güzel bir tepki alıyor, daha sonra alt banda düşüyor. O esnada da alt band eğimi yukarı veriyor. Hemen bir günde olup bitmiyor. 1,5-2 hafta sürüyor hareket. Her gün her gün eğim vere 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 yukarı. Daha sonra yakınlaşıyor fiyata. Alt banda bir iğne geliyor. Ondan sonra yoluna devam ediyor. Ona benzer şeyler de olabilir. Ama burada ne görüyoruz? Manevra yaptığında orta çizgiye gitmiş. Orta çizgi nerede şu an? 105.800 yok pardon. 105.000 seviyelerinde hemen hemen. Yani öyle bir ihtimal var arkadaşlar. Oraya gitme potansiyeli var. Ama dünkü dibin altına sarkarsa 98.500 mü? Şöyle bakayım, 98.200. O zaman 95'e kadar devam edebilir. Onu da dikkate almakta fayda var. Haftalığına baktığımda bu indikatörün burada da mavinin altında kapatmışız. Bu hafta üstünde kapatmamız lazım. Yani 105.000 üstünde haftayı kapatacağız. Yoksa altında tam mum kapanış yapmış olacak. Bu da sıkıntı olur. Bu sefer maviler direnç haline gelir. Şu an mavimiz 103.800 seviyesinde. Artı şu alttaki osilatöre baktığımızda şöyle 4 saatlikte yönü yukarı çevirmiş. Güzel. Ve mavi noktaya dönmüş. Böyle durumda orta banda gittiğini düşünüyorum. Yani gideceğini düşünüyorum. 103.800'ü gösteriyor da. 12 saatliğe bakalım. 12 saatlikte çok diplerde ve ala doğru gitmiş.
Yani bunu yaptığında bir orta band denemesi gelebiliyor. 104.500 hemen hemen. Yani sinyaller kötü değil aslında. Şu an çok da düştü. Likidasyonlar da biriktiği için yukarıda. Neyi kastediyorum? Düşerken short girenler var ya. Onların da patlaması gerekiyor ya. Öyle bir durumdan bahsediyorum. Ve bu indikatörde alt banda düşme riskinden bahsettim biliyorsunuz. Ve 100.000 seviyelerine hedef vermiştim önceden. İğne geldi ama dokunmadı arkadaşlar. Mecbur mu dokunmasına? Hayır. Dokunmadığı zamanlar da oluyor. Mesela şurada arkadaşlar. Pardon. Niye böyle yaptı? Heh, tamam geldi. Mesela şu bölgeye gidelim. Şurası. Bakın öyle sert düşüyor ki alt banda dokunmuyor, dip yapıyor, yükseliyor. Burada alt banda dokunmasıyla aşırı sert tepki veriyor. Burada da alt banda dokunmasına sert tepki veriyor. Yani dokundu mu direkt tepkiyi alıyor zaten. Dokunmadığında da böyle eğim verebiliyor. Dokunmadan yoluna devam edebiliyor. Yani zorunlu bir şey değildir. Ama dokunacaksa eğer, bir de milimetrik dokunmuyor. Altına iğneler de atıyor genelde şöyle uzun. Yani şu an alt bandımız 96.900. İğne payı da belki Bollinger orta bandına gider. Bakacağız duruma. Ama hemen hemen bu grafikte işini yaptı arkadaşlar. Yalan yok. Aynı indikatörün 4 saatliğine baktığımda da mavinin üstünde kapattığımızı görüyoruz. Üst band noktaya giderse 103.400, üst banda giderse 105.000 seviyelerini gösteriyor. Gelelim altcoin'lere. Çok sert düştüler. Ben şaşırmadım arkadaşlar. Çünkü aylardır ben şunu söylüyorum. Arkadaşlar 3 haftalık grafikte gizli bir direnç var. Kimsenin görmediği, kimsenin konuşmadığı, dikkatini bile çekmediği bir direnç var. MA200 ve MA200. Biz daha oraya dokunabiliriz. Dolayısıyla altcoin'ler için zaman var gibi gibi. Ve dünkü yükselişle dominansın, altcoin'lerin çakılmasıyla biz MA200'e dokunduk sonunda. Şöyle göstereyim. 3 haftalık kapanışta geldi bu arada. 3 haftalık kapanışta geldi. İğneyi attı arkadaşlar. Bak ama hemen şurada bir tane daha var. Bence orayı da test edecek. Bir yerden sonra orayı da test edecek. %66.11. Dün aslında oraya bir iğne geldi. Ama iğneyi tekrar kaldırdılar arkadaşlar. Yapıyorlar bazen. Yakın takip eden olduysa ne demek istediğimi anlamıştır. Aslında daha yukarı iğne attıydı. Bakalım saatlikte görünüyor mu? Bakın saatlikte %66.11'e iğne attığı görünüyor. Ama 3 haftalığa baktığımızda görünmüyor.
Bundan bahsediyorum. Biz burada da görmemiz lazım. Yani 3 haftalık grafiği bir adam açtığında onu görmeli. Ve şu an görünmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla yukarı bir deneme daha gelebilir dominansta. Bunu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. O manipülasyonu bilerek yaptıklarını düşünüyorum. Bizim gibi uyanıklar varsa işte manipüle etmek için yapıyorlar. Ama çok uzakta değil. Yani zaten hemen hemen %66'dayız. Önemli olan o buralara gelebileceğini öngörmek arkadaşlar. Bunu öngördükten sonra zaten altcoin'lerde bir problemin olduğunu görebiliyorsun. Gelelim Others dominansa. Burada durum ne? Arkadaşlar bunu da defalarca söyledik. Yükselen trend, ana trendimiz kırıldı. 2019'dan gelen aylar önce kırıldı tabi. Bu iyi bir şey değildi. İnsanlar hep şunu söyledi bu trend kırılmadan önce. İşte buradan gidecek, boğa başlayacak gibisinden ama hiç aşağıyı konuşmadılardı. Biz de oraya dikkat çektik her zaman. Arkadaşlar bir direnç kırılabiliyorsa bir destek kırılabilir. Destek de kırılabilir. Direnç kırılırsa sıkıntı yok. Zaten herkes kazanır ama destek kırılırsa ne planlıyorsun? Bunları konuştuk. Ve gördüğünüz gibi arkadaş planı olmayanların hepsi battı insanların. Biz çok şükür yara almadık. Yara almadık. Çünkü bu tehlikeleri ben hep anlattım size arkadaşlar. Şimdi beni düşünün, bir tehlikeyi anlatırken sence ben hodl modunda olabilir miyim? Olamam tabii ki. Dolayısıyla umarım dikkate alanlar olmuştur analizlerimi. Şimdi gelecekte problem yaşanabilir mi? Yaşanabilir arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 3 günlük grafik ya bu. Mesela kesişimden sonra epey zaman sonra toparlıyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Kesiyor burada. Nereden baksan burada 2-3 hafta sürmüş toparlaması. Biz ne zaman kestik? Daha yeni kestik arkadaşlar. Daha bir hafta olmadı bile. Yani bir testere modu biraz yukarı aşağı şeklinde bir piyasa yaşanabilir. Onu söyleyeyim. Diğer ikisine baktığımızda aylar boyunca toparlayamamış arkadaşlar. Şu ikisine baktığımızda. Artık nasıl bir kesişim bu? Bu ikisi gibi mi yoksa şöyle bir şey mi? Onu bilmiyoruz tabii. Bilmediğimiz için de zar atamayız. Zar atanlar kaybeder arkadaşlar. Kumar oynayan kaybeder. Bu değişmez bir kuraldır. Yani durumlar bu. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşır. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır, plan, Adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil, korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada, Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas, her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun, bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil, korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada, Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler vermez taviz, dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o, terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır, satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar, düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu, gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.